Sayın Cumhurbaşkanımızın bu soykırımcı İsrail'in katliamları ve soykırımları başladığı günden itibaren dünyanın her yerinde, her diplomatik platformda dillendirdiği ilke, Hamas'ın herhangi bir şekilde İsrail tarafından tanımlandığı şekliyle bir terör örgütü olmadığı, Hamas'ın da Filistinlilerin vatanlarını savunan insanlar olduğu ve burada soykırım politikalarını gerçekleştiren, bu katliamlara imza atan bu katillerin eninde sonunda hukuk önünde hesap vermesi gerektiğiydi. Tabii nihai çözüm son tahlilde bir Filistin devletinin kurulmasıdır. 1967 sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan, toprak bütünlüğüne sahip, bağımsız ve egemen bir Filistin devletinin kurulmasından başka çözüme gidecek bir yol yoktur. Esasında bilenler çok iyi bilirler ki Orta Doğu sorunu esasında Filistin sorunudur. O nedenle Filistin meselesi çözülmeden herhangi bir şekilde Orta Doğu'da diğer meselelerin çözülmesi de mümkün değildir. Filistin meselesinin çözüldü dediğimiz noktaya ulaşabilmek için de başkenti Doğu Kudüs olan toprak bütünlüğüne sahip, bağımsız, egemen bir Filistin devletinin kurulması çözümün yegane çerçevesidir, tanımıdır. Tabii o günden bugüne çok sayıda insan hayatını kaybetti. Netanyahu hükümetinin acımasız katliam politikaları neticesinde ortaya çıkan tablo, insanlığın gördüğü en acımasız tablolardan bir tanesidir. Özellikle çocukları, kadınları, masum insanları hedef alan, açlığı sistematik bir biçimde bir soykırım aracı olarak kullanan, bütün uluslararası kurumların suçlu bulduğu ama yine de uluslararası kurumların etkisizliği sebebiyle durdurulamayan bir soykırım makinesi ve bu şebekenin elemanları Nazilerdi çok çok geçen bir biçimde dünyanın en büyük katliamlarına imza attılar. O günden bugüne hepimiz şahidiz. Cumhurbaşkanımızın bir numaralı meselesi Gazze meselesi oldu ve sürekli olarak bu meselede ilk olarak bir ateşkesin sağlanması, ateşkesin sağlanmasından sonra da kalıcı barışa ulaşacak mekanizmaların ve araçların oluşması için çok büyük bir mücadele verdi.
kalıcı barışın nasıl sağlanacağı ile ilgili anlaşma noktasında ilerlemenin yolu açılmıştır. Tabii kalıcı barışı sağlayacak anlaşmanın sağlanabilmesi için şartlarda anlaşılması ve bununla ilgili olarak da çok daha mesafe alınması gerekiyor. Burada tabii bazı şeyler basına da yansıyor, bazı siyasiler de dillendiriyor. Ama biz şunu her zaman net bir şekilde söylüyoruz. Nihai amaç Filistin devletinin kurulması olmalıdır. Filistinlilerin Gazze'den sürgün edilmesi gibi planlar kesinlikle söz konusu olamaz. Filistinlilerin Filistin dışındaki bir otorite tarafından yönetilmesi gibi bir takım yaklaşımlar da asla kabul edilebilecek yaklaşımlar değildir. Değerli arkadaşlar, Terörsüz Türkiye ile ilgili çalışmalarımız aynı şekilde devam etmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu seyahat dönüşü gazeteci arkadaşlarımızla yaptığı beyanda da net bir şekilde ortaya koyduğu gibi Terörsüz Türkiye'nin bir takım devletler tarafından herhangi bir şekilde veya bir takım odaklar tarafından sabote edilmesine müsaade etmeyeceğimiz gibi Suriye'de SDG ve benzeri yapılardan gelen yaklaşımlar çerçevesinde de bu sürecin herhangi bir şekilde aksatılmasına, rayından çıkarılmasına ya da sabote edilmesine karşı duracağımızı bir kere daha ifade etmek isterim. Kendisi Sayın Cumhurbaşkanımızın Filistin hassasiyetini sorgulamaya kalkıyor. Filistin konusundaki tutarlılığını sorgulamaya kalkıyor. Bakın siz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Hamas'a önce terör örgütü dediniz. Terör örgütü dediğiniz için bu kadar katliam yapılırken tuttunuz bunu söylediniz. Filistin'de katliam yapılırken. Ondan sonrasında gelen tepkiler üzerine terör örgütü demek istemedik, terör eylemleri yapıyor demek istedik dediniz. Biz de size dedik ki Hamas'a dönük kullandığınız bu dil doğru bir dil değil. Bu dili kullanmayın. Bu dil size yakışmaz. Bu dil Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanında olan, Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek veren vatandaşlarımızın milli hassasiyetleriyle çelişen bir dil. Sizin kullandığınız bu dil, Siyonist siyasetçilerin kullandığı bir dil. Bunu size yakıştırmayız. Bundan uzak durun dedik. Ona rağmen geçen gün bir milletvekilleri çıkmış, işte bize Siyonist dediniz gibisinden her zamanki yalanlarından birini üretmiş. Biz size böyle bir şey demiyoruz. Tam tersine size onların kullandığı dili kullanmak yakışmaz diyoruz. Bunu kullanmayın diyoruz. Bu konuda hassas olun diyoruz. Ama sonuç olarak sizin Filistin meselesindeki siciliniz, keşke bütün bu açıklamalarınız olmasaydı.
Keşke gerçekten Sosyalist Enternasyonel'de yan yana oturduğunuz İspanya Başbakanı Sanchez'in doğru duruşuyla paralel bir çizgi takip etseydiniz. Sosyalist Enternasyonel'de ve diğer platformlarda bugün de yaptığı açıklamayla Sayın Sanchez'in durduğu noktada durabilseydiniz. Hani diyorsunuz biz Sosyalist Enternasyonel'de şöyle bir de şey gösteriyoruz. Bu arada da dış dünyadan referans vermeyi çok sevdiğiniz için, dış dünyaya Türkiye'yi de şikayet etmeyi çok sevdiğiniz için ben dış dünyadan referans vermeye bağımlı hale geldiğinizi görüyorum. Onun için ben de size madem dış dünyadan bir referans vereceksiniz, bir şey takip edeceksiniz, o zaman İspanya Başbakanı Sanchez'in çizgisiyle daha uyumlu bir çizgi takip edin diyorum. Kendi bağımlılığınızı daha doğru yönetebilmeniz açısından. Sayın Cumhurbaşkanımızın Milli Savunma Bakanlığımıza verdiği bir talimat var. Bütün bu etrafımızdaki tecrübelerden yola çıkarak önümüzdeki dönemde özellikle Türkiye'nin milli güvenliği konusunda, Türk Silahlı Kuvvetleri konusunda hangi yaklaşımların güncellenmesi, hangi mekanizmaların güncellenmesi, yenilenmesi gerektiği konusunda bir çalışma yapma talimatı vermiştir. Bu çerçevede de Milli Savunma Bakanlığı bu çalışmayı yapıyor. Bütün bu bahsettiğiniz askeri hastaneler konusu da bu değerlendirme gündeminin içerisindedir. Tabii herhangi bir şekilde Netanyahu'nun en başta bu zirveye katılması gibi bir şey söz konusu değildi. Ama biz her türlü senaryoya hazır olduğumuz için böyle bir durum geldiğinde nasıl davranılacağı ile ilgili bir çalışma yapılmıştı. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim size. Cumhurbaşkanımızın net iradesi çok kesindir. Cumhurbaşkanımız hiçbir şekilde Netanyahu'yla aynı fotoğraf karesinin içinde olmayı kabul etmezdi. Aynı zirvede olmayı kabul etmezdi. Aynı masada olmayı kabul etmezdi. Biz aziz şehitlerimizin, muhterem gazilerimizin hatıralarına ve saygınlıklarına karşı olan her türlü incitici ifadenin sonuna kadar karşısında olan bir partiyiz. Bu tip sözleri sonuna kadar reddederiz ve kınarız. Burada net bir tutumumuz var. Buradan defalarca söyledik. Yürüttüğümüz bütün süreçler devletin nitelikleri ve milletin değerleri çerçevesinde yürütülen süreçlerdir.